Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte insanların kopyası oyuna gelip duruyormuş. Bakalım ne oluyor. Arkadaşlar abone olup like atarsanız başlayacağım. Like ya ama animasyon yapamıyorum. O yüzden hayalden yapıyorum. Bir tane domuz gelirse buraya like attılar demek. Gelmiş çoktan bile gel gel gelmiş. O zaman hadi kopyalarımız oyuna gelmesini bekleyelim. Onun için üç kere zıplayacakmışız. Ve sonra da zıp, üç kere zıplarken üç kere kopya diyecekmişiz. Kopya, kopya, kopya. O geldi. Ama hareket etmeyen bir N P C galiba. Geldi ama N P C işte. Bak geri de geldi. Sadece N P C ile amacın böyle vura vura öldürmek işte. Vur, öldür. Geri geldiğini biliyordum. Ya gene mi geldi? Arkadaşlar ben bunu, bunu dünyadan atarsak ne olur? Onu göstereyim. Attık. Atıldı bildiğin. Videomuz bu kadarlıktı. Artık kopyanızı dünyadan atarsanız böyle oluyor. Hadi.